Özellikle modern tıpta, yani günümüz dünyasında şifalı bitkilerden faydalanmakta şöyle bir metot izlenir. Şifalı bitkilerin etken maddelerini, yani tedavide faydalı olan maddeleri konsantre hale getirilir.
Evet.
Biz buna ekstrakt diyoruz tıp dilinde. Özü, bitkinin özü.
Özü.
Yani faydasız, gereksiz kısımlardan ayrılmış, etkili olan özünü kullanıyorsunuz. Bir kapsül alıyorsunuz ama belki 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo bitkinin faydasını alıyorsunuz.
Bitkinin faydasını oradan alıyorsunuz.
Çünkü bitkilerde mesela brokolide sülforafan diye bir madde var. 2,5 kilo brokoli 50 gram brokoli filizine eş sülforafan içeriyor.
Evet.
Her gün 50 gram brokoli filizi yemeniz de yeterli değil. Atıyorum 2,5 kilo brokoli filizi yemeniz lazım. Her gün bunu nasıl yiyeceksiniz? Yiyemezsiniz. Bulamazsınız, yiyemezsiniz. Ha bu özüt halde getirilmiş sülforafan, istenilen miktarda sülforafan elde edilecek bitki özü olarak tedavide kullanılır.
Artık belki şifalı bitkilerde sizin ve ekibinizin başarısı da bu bitkileri bu şekilde önermekten ve kullanmaktan.
Buradan kaynaklanıyor. Tabii. Kesinlikle.